Sen sor, ben cevaplayayım.
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Gelecek mi daha?
Bir tanem kaldı Allah'ın izniyle. Dünden beri çalışıyorum.
Şapkayı bir çıkar, göster kendini lan. Bir göster, göster.
Beni görseniz ne olacak?
Bak buraya bak.
Ama saçım hep toz olur böyle de. Zaten tozum. Önemli değil.
Kaçıncı ki bu?
Avrupa duysun, bu 15.
<laughs>
15 tane attım. Ya. Az şöyle git, toz sana gelmesin ya da oradan çek. Sen bilirsin. Dün çekmiş olsaydın motorla atıyordum. Daha iyi olur.
İşte önden saydım.
Önden saydım. Güneşe baksana bir güneşe. Al, al say.
Buradan saydıracağım.
Tamam, güneşe mi bak?
İşte. Oradan saydım.
Adam şuraya vur.
Kafana kadar. Tamam lan.
Yani kimse beni sevmiyor ki. Kime selam söyleyeyim? Kimse diyor ki.
Toz, toz. Hemen özel gel. Toz yaparsın.
Pınarlı Hasan ve Sinan, Ozan'a selamlar.
Hollanda'da kalıyorlar değil mi?
Hollanda'da. Bahçepınar'da.
Aldılar. O kadar basit yani.
Euro. 300 euro herhalde.
Pahalıymış oğlum, bu ne be?
Bizde pahalı lan. Almanya'da daha ucuz. Türkiye'de daha pahalı be.
Türkiye'de daha pahalı.
Yani. Ne örüyorsun lan? Seni çekmedik lan daha samanda. Çekti lan. Niye çekmedik?
Nereye böyle, nereye?